Delta PLC eğitim videomuza hoş geldiniz. Sizlere bu dersimizde Delta PLC'lerde aritmetik işlemler nasıl yapılır, onlar hakkında bilgi vereceğiz. Diğer tüm PLC'lerde olduğu gibi Delta PLC'lerde de aritmetik işlemler yapılırken bazı komutları bilmemiz gerekmektedir. Bizim burada aritmetik işlemlerden kastımız toplama, çıkartma, çarpma ve bölmedir. Bu işlemleri yaparken bu işlemler 16 bitlik, 32 bitlik ve floating yani virgüllü noktalı sayılarda işlemler yapılacak şekilde birbirinden ayrılmaktadır. Eğer kullanmış olduğumuz ifadeler word ise 16 bit ise toplama yaparken ADD komutu, çıkarma yaparken sub komutu, çarpma yaparken mul komutu, bölme yaparken ise div komutu kullanılmaktadır. Yani 16 bitlik bir işlem yapıyor isek toplama, çıkarma ve çarpma, bölme ise bunları İngilizce yazılışlarının kısaltmaları şeklinde kullanabiliriz. Eğer biz 32 bitlik bir işlem yapıyor isek bunların başına mesela ADD'nin başına D getirerek yani double 32 bit olduğunu belirterek toplama, çıkartma, çarpma ve bölme işlemlerini yapabiliriz. Aynı zamanda çok büyük 32 bit ve floating olan işlemlerde yapar iken ise komut sonuna R ifadesini getirerek reel sayılarda işlem yapabiliriz. Burada bilmemiz gereken temel unsurlardan bir tanesi, eğer biz reel sayılarla toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemi yapıyor isek her iki ifadenin de reel olması gerektiğini bilmemiz gerekmektedir. Aksi takdirde yanlış sonuçlara ulaşabiliriz. Aynı keza 16 bitlik bir işlem yapar iken bir tane ifade 16 bit, diğeri 32 bit ise muhakkak 16 bitlik olan ifadeyi 32 bite dönüşümünü sağlayıp ondan sonra toplama, çıkartma, çarpma, bölme işlemlerini yapmamız gerekir. Yani word olarak işlem yapıyorsak hangi adımda ise onu kullanmalıyız. Double word ise onu kullanmalıyız. Floating ise floating olanı seçimlerini yapmamız gerekmektedir. Yani bunun yanı sıra eğer komutumuzun bir yükselen kenar, pulse contact gibi çalışmasını istiyor isek de komutun sonuna P harfini getirmemiz yeterli olmaktadır.